İstiyorum. YALIM Serdar Serhatlıoğlu, Fronius Satış Direktörü.
İsmim YALIM Serdar Serhatlıoğlu. Fronius Solar Enerji Departmanı Satış Direktörüyüm. Şimdi Türkiye'de de elektrikli arabalar biliyorsunuz artık günümüzde bayağı popüler bir konu haline geldi. İşte şarj istasyonları olması bekleniyor 2030 yılına kadar. Burada en önemli büyümeyi aslında çift yönlü şarj tarafı. Ya da size işte polis var, sıkışıklık var.
Girmeye çalışıyorum.
Ki benden sonra gelenler de elektrikli araç sayısı, satış sayısı yaklaşık Almanya'dakiyle hemen hemen eşdeğer.
Yol Ama
O elektriği İstanbul'a, yani ihtiyaç olan yani bir kere de bütün bataryayı hızlıca arabaya ya da ihtiyaç olan yüzde 40-30 gibi
Batarya sağlığı endişeleri Mobil cihaz dediklerimiz trifaz şarj yapabilir.
bu arkadaşlarla beraber biz de çok rahat yaparız ama olay invertörü üretmek değil artık. İnvertörün elektrik
Bunlar yaklaşık 30 milyon evin
evinde.